Ve sırada bir haber turu var.
Florida'da bir kadın sürücü kaza yapıp su kanalına uçtu. Yardıma koşan polisler hiç düşünmeden suya atladı ve ön camı kırıp kadını kurtardı. Yaralanan kadın hastanede tedavi altına alındı. Polislerse günün kahramanı oldu.
Are you hurting at all?
Freni patlayan tır önüne çıkan araçlara çarpmaya başladı. Tır son çarptığı aracı sürükledi. Kabus dolu anlar kameraya böyle yansıdı. Araç onlarca metre sürüklendikten sonra durabildi. Tek sevindirici olansa kazada can kaybı yaşanmamasıydı. Motosikletli genç arkadaşını sollamak için yoldan çıkınca kazada kaçınılmaz oldu. Yere çakılan genç kazayı hafif atlattı.
El pana.
Bahçeye giren hırsız bisikleti çalıp kaçacaktı ama olmadı. Ev sahibi onu fark etti ve yakalayıp bir güzel patakladı. Dayaktan sonra da polise teslim etti.
Paquete, paquete. Eso, venga acá, que lo que es, siéntate ahí, por favor.
Polisler kaçan deve kuşunun peşindeydi. Kimi battaniye, kimi kementle yakalamaya çalıştı. En sonunda başardılar.